Buradayız.
Çocuklar geldi stadyuma.
Evet, müthiş, müthiş mutluluk.
Size de yoğun ilgi vardı.
Evet, benim için ayrı stadyumda bugün ayrı bir e, mutluluk oldu. E, tabii bu e, etkinliği düzenleyen İTO Beşiktaş Derneğimize, diğer dostlar gruplarına çok teşekkür ediyorum. Çocuklarla bir arada olma, bizi bir araya getirdikleri için. E, tabii bu forma e, başka bir e, anlamı var. Sadece renklerinin haricinde, siyah beyazın haricinde e, dürüstlüğü, Beşiktaş forması dürüstlüğü simgeler, cesareti simgeler, saygıyı e, belirtir. E, dediğim gibi çok mutluyum e, çocuklarla beraber olmaktan. Yok, ben de onların abileriyim yani gayet gayet doğal. Ben de onları çok seviyorum. E, çocuklarımız bizim her zaman önceliğimiz, kıymetlimiz. E, burada oldukları için de çok mutluyum.